Bana iki tane yumurta verin, sizi serbest bırakacağım. Hey kızlar. Hanginiz verirseniz verin. İki tane yumurta istiyorum bak. Veriyorsunuz mu?
Kandırdım. Saat 10:23 geçiyor. Günlerden. Bugün günlerden neydi ya? Çarşamba mı? Perşembe mi? Bugün balık tutacağız. Irmak kenarına iniyoruz. Balık tutacağız. Bakalım tutabilecek miyiz? Hava sıcak. Akşamüstü bir serin oluyor. Üşüyorum. Gündüz yanıyoruz. Öyle yani, hava şartları böyle.
Allah vermiş yani.
Yok ya uğraş.
Geçen yıl geldiğimde su akmıyordu buradan. Neredeyse köye birkaç aydır doğru düzgün yağmur yağmamıştı, kupkuruydu. Bu sene çok şükür yağmurlara doyduk. Suyumuz akıyor. Bir de yukarıda, yukarı köyde bir şelale var. Oraya çıkacağız. İnşallah oradan su akıyordur. Burası da köyümüzün camisi. Bir de aşağıda büyük cami var. Eskiden çocukken ben buraya şu çeşmeye gelir su alırdım. Komşumuza su götürürdüm. Bu testilerle. Irmak kenarından size bir manzara göstereyim şöyle. Bulunduğum yer böyle bir yer. Her taraf dağ taş. Doğru düzgün ağaçlık namına bir şey yok işte. Böyle. Şuradaki. Gel seninle bir tanışalım bakalım, gel. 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 Hiç balık tutamadık ya. Hıyar yiyorum. Bir de burada domates ekmeğim var.
Öyle yani, ne yapacağız? Karnım acıktı. Hiç tutamadım ya. O tırıvırı dedikleri şey var ya, alet. Onunla attık. Hiçbir şey gelmedi. Baktım olacak gibi değil, bıraktım ya. Güneşte. Boşu boşuna yanmaya değer mi? Motorun üstünü açtım. Malzemeleri tekrar çıkartıp şöyle bir kurusun ya. En son yağışta kaldık. Çadırı falan açtım, hepsini kurutuyorum. Malzemeleri tekrardan bir daha düzenleyelim. Çadırı asmıştım kurusun diye de kurumuşlar. Bunları bir toplayalım. Çabuk kurumuş. Dünkü yağmurda bayağı ıslandı bunlar ya. Ben 3 gündür köydeyim. Buralarda pek de bir şey yaptığım yok ya, öyle dinleniyorum işte. Dün bir balığa gittik. Öğlen saati olduğu için balık da olmadı tabi. Geri döndük. Bugün tekrar gideceğiz. Belki tekrar balık tutarım bugün. Tutmaya çalışıyoruz daha doğrusu. Bugün böyle olur. Yarın da yukarı köye çıkarım. Oradan böyle aşağı akan bir su var, şelale gibi. Su akıyorsa oradan bir kayıt alırız işte. Biraz gezeriz. Belki köyleri dolaşırım motosikletle. Geldiğimden beri pek bir şey yaptığım yok çünkü. Burada bir hafta kalacağım. Bir hafta sonra tekrar tur devam edecek. Bu arada size harcamalarımdan bahsedeceğim. İstanbul'dan buraya gelene kadar 1900 kilometre yol yapmışım. Normalde burası 950 kilometre. Ama ben çok dolaştığım için Trabzon'a falan da gittim. Toplamda 1900 kilometre. Bunu siz 2000 deyin. Burada da biraz dolaşacağım. 1360 TL benzin parası ödemişim. Yemek ücreti de toplamda en fazla 400 TL ödemişim. Benzin ücreti 4'e katlamış yani. Bayağı bir benzin parası verdik. Ona baktığınız zaman. Dönüşte de aynı şekilde bir masraflar olacak. Toplamda işte masraflarım bu şekilde. Yediğim içtiğimi gördünüz. Yeri geldi çorba içtim. Yeri geldi makarna yaptım. Yeri geldi böyle kanat falan aldık. Onları yaptım. Aslında tam tersine benzinin 400 TL tutması lazım. Yemeğin daha fazla tutması gerekiyor. Ama işte maalesef bugünümüzün şartlarında benzin çok pahalı olduğu için benzin 4'e katlıyor yemek ücretimi. Öyle yani, ne yapıyoruz? Benzinin ücretini ödeyebilmemiz için Yemekten kısmamız gerekiyor. Bazı şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Ben dışarıdan asla yemek yemiyorum. Şu ana kadar 2000 kilometreye yakın yol yaptım. 2000'de gidiş sürse 4000 kilometre yol yapacağım. Hani bu fiyatı ikiye katlayabiliriz yani. Toplamda olacak masrafım bu olacaktır. Ekstra başka bir şey çıkmadığı müddetçe. Benim için çok büyük bir kilometre değil 4000 kilometre. Geçen yıl ben 13.000 kilometreye yakın yol yaptım. 4 ay boyunca gezdim. Neredeyse gitmediğim yer kalmadı. Türkiye'nin birçok illerini dolaştım. Ben şu anda motosikletimin bakımları tam olduktan sonra kendime özgüvenim var. Şu anda hazır olsam, çıkacak olsam ben Japonya'ya kadar giderim. Hiç yani düşünmem nasıl gideceğim, nasıl olacak, nasıl konaklayacağım, yorulacak mıyım? Yani motosikletimi biliyorum, kendimi biliyorum artık. Bir takım tecrübeler oluştu. Yani şu anda çok rahat bir şekilde gidebileceğime inanıyorum. Tabii ki illaki bir aksilikler olabilir. Orada yaşanacak zorluklar olabilir. İşte dediğim gibi bunlar da hayatın tuzu biberi oluyor. CBF almadan önce çok araştırdım. Motosiklet ne alsam diye düşündüm. Beni yarı yolda bırakmayacak, yormayacak, az yakacak, parçası ucuz. Benim için tabii para da çok önemliydi. Geri kalan para benim turumun devamını sağlayacaktı. O yüzden de uygun bir şey almam gerekiyordu ve sağlam olması gerekiyordu. Buna en uygun da CBF'ti zaten. O yüzden CBF seçtim. CBF'i benim aldığımda 8.000 lira civarındaydı. 2017 model benimkisi. CBF beni bugüne kadar hiçbir şekilde pişman etmedi. Aldığıma hiçbir şekilde pişman olmadım. İyi bir karar verdiğime inanıyorum. CBF'i değiştirmedim. Aslında yine büyük motora geçecektim ama bu benzin fiyatlarından dolayı ve farklı arayışlar içerisinde olduğum için CBF'imi satmadım. Çünkü ben karavan almayı düşünüyordum bir ara. İşte bu fiyatlar artınca şimdi her şey de tersine gitti. Bu sefer de karavan da alamadık. Kendimize karavan yapamayınca da böyle motosiklette kaldık. O yüzden de satmadım. Yoksa yine büyük cc bir motosiklet düşünüyordum ama tabii benzin fiyatları da bu arada yükseldiğinden dolayı şu anda büyük motor benim için bir hayal oldu yani. Aslında benim bu seneki planım Azerbaycan, Bakü, Türkmenistan, Kırgızistan bu tarafa gidecektim. Ama maalesef her şey alt üst olunca maddi durumlar, borçlar falan gidemedik. Seneye Allah büyüktür bakalım. Seneye gidebilirsem belki seneye olacak. Kendime bir tane kara lastik aldım. Kara lastiği eskiler bilirler. Ben çocukluk dönemlerimde bunlardan giymedim. Daha çok benim naylon ayakkabılar vardı. Onlardan giyiyordum.
Bunu da neden aldım? Yolda böyle yağışlı olduğunda en azından böyle fazla yer kaplamaz. Bunu giyerim. Spor ayakkabılarım ıslandığı zaman kurumuyor. O yüzden bunu aldım. Bir de eskilere de yad etmek için. 50 lira. Bir lastik ayakkabı bile 50 lira olmuş işte bunlar. En azından denize falan girerken bile denizde ayağınızı kesmez. Bu niyetle aldım işte yani. Biz bu naylon ayakkabıların arkalarını böyle yarıldığı zaman dikerdik, giymeye devam ederdik. Şimdi insanlar 500 lira 1000 lira ayakkabıya veriyorlar. Eskiden böyleydi yani. Dikip tekrardan giyerdik ayakkabıları. Eskiden mahallelerde gezen seyyar satıcılar vardı. Elma şekeri satarlardı. Eskiler verirler. Eski elbiseleri, ayakkabıları alırlardı. Onun yerine de elma şekeri verirlerdi. Benim de ayağımda naylon ayakkabımdan başka bir şeyim yoktu takas edeceğim. Gittim koşa koşa elma şekerciyi yakaladım. Abimin ayakkabılarını, naylon ayakkabılarını giymiştim. Kendi naylon ayakkabılarımla gittim. Şekerciye verip ayakkabı almıştım. Ben kara lastik giymekten utanmam, giyerim. Ben ne giymek istersem onu giyerim. Kimsenin benim için ne düşüneceği önemli değil. Benim için önemli olan kendi düşüncelerim. Hani böyle şeylerden utanmam yani. Birileri ya işte hala kara lastik mi giyiyor? Motosiklette de bu mu giyilir? Ben başkalarının düşüncelerine göre hayatı yaşamıyorum. Ben bir hafta buralardayım. Bir hafta sonra turumuza devam edeceğiz. İşte takılıyoruz buralarda ya. Takipçilerimize bir selam gönder bakayım. Hadi de ki hepinizi çok seviyorum. Hadi. De ki bizi takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın de. Hadi bakayım. Bak de bırakacağım.